Bu videoda size düşeyara ile ilgili bir ipucundan bahsedeceğim. Buradaki bu verilerimizi bir düşeyara yazdıktan sonra aşağıya doğru kopyalayarak otomatik olarak diğer verilere de kopyalanmasını sağlayacak ilgili ipucunu sizlere göstereceğim. Bakın burada verilerimiz var. İlgili arkadaşlarımızın sicil numarası, adı soyadı, görevi, adresi ve izin günü yer alıyor. Düşeyara kısmına buradaki verilerimin yerine bunları getireceğim. Nasıl yapacağım? Eşittir düşeyara dedikten sonra tab tuşuna basıyorum ve formülümün içerisine giriyorum. Aranan değer. Bakın sicil numaramı seçtim ve F4 tuşuyla bunu sabitliyorum. Neden? Çünkü ben buradaki verilerimi aşağıya doğru kopyaladığımda bu sicil numarası kısmı sabit kalsın istiyorum. Buradaki sabitlemeyi yapan kısa yolda F4 tuşu. Noktalı virgül, tablo dizisi. Bakın veri bir sayfama geliyorum ve tablo dizimi seçmeye sicil numaralarımdan yani aranan değerden başlıyorum. Tablo dizimin tamamını seçiyorum ve yine F4 tuşuna basarak tablo dizimi sabitliyorum. Noktalı virgül, sütun indis sayısı, bakın 1 ve ikinci değeri getireceğim. Yani ad soyad değerini. Noktalı virgül 0 yazıyorum. Yani yanlış, yani tam eşleşme olsun istiyorum. Parantezi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Bakın her şeyi sabitlememe rağmen ben aşağıya doğru çektiğimde bana hep aynı sonucu verdi. Neden? Çünkü buradaki bu sütun indis sayısı ilerlemedi. Yani sabit kaldı. Peki bunu ilerletmek için ne yapmam gerekiyor? Bakın buradaki bu sütun indis sayısı kısmına bir formül yazıyorum. Bakın buraya geliyorum. Satır formülü yazıyorum. Tab tuşuna basıyorum ve satır A2 yazarak ilgili satırlarımda, yani veri dizinindeki satırlarımda ilgili verilerin burada yer almasını sağlıyorum. Bakın aşağıya doğru çekerek gördüğünüz gibi satır A3, satır A4 ve satır A5 olacak şekilde ilgili sütun numaralarının bakın yana doğru kayarak bir sonraki işlemin buraya gelmesini kolayca sağlayabiliyorum. Gördüğünüz gibi buraya satır A2 formülünü yazdım. Neden A2? Bakın satır A2, yani biz A2. satırdan başlayıp aşağıya doğru giderek buradaki sicil numaralarını arıyoruz demek oluyor. Geliyorum sicil numarasına, yine veri doğrulamaya tıklıyorum. Bakın veri sekmesinin altındaki veri doğrulamaya tıkladım. Buradan listeyi seçiyorum. Kaynak kısmına da yine veri sayfasındaki sicil numaralarımı seçip tamama basıyorum. Bakın ben buradan sicil numaralarımı değiştirdiğimde ilgili arkadaşlarım da değişiyor. Tekrar ediyorum. Satır A2 yazmamın sebebi diğer hücredeki sicil numaralarım, yani aranan değerim buradaki sicil numaralarım olduğu için ve buradaki sicil numaralarım birer artarak devam ettiği için Satır A2, satır A3, satır A4, satır A5, satır A6 olarak ilerliyor ve bu şekilde gördüğünüz gibi ilgili verilerimin de burada değişmesini sağlıyor. Eğer ben burada sicil numarası değil de ad soyad kısmında arama yapsaydım, yani ona göre aranan değerim burada ad soyad olsaydı satır B2 yazacaktım bu sefer. Neden? Çünkü ad soyad verilerim satır B2'den başladığı için. Bu şekilde sizler de bu düşeyara formülünün içerisinde sütun indis sayısı kısmında satır veya sütun formüllerini kolayca kullanabilirsiniz.